Attığınız tokadı ve güzelliğinizi unutamadım. Sizi görmek için gazinoya geleceğim. Küstah! Ben de bunu senin yanına bırakırsam bana da Pervin demesinler.
<laughs> Böyle söylüyorsun ama kartı da belki onuncu defadır okuyorsun. Çocuğu sen bayağı sevdin kızım.
Ama sen de.
O da görür görmez sana vuruldu.
Yok canım, herkesle gönül eğlendiren çapkının biri o.
İnan sana karşı ciddi bu çocuk. Ben erkekleri iyi tanırım.
Ah, bir inanabilsem. Bakalım gazinoda şarkıcı olunca beni ben olarak sevebilecek mi?
Aa! Gevezeliği bırakalım, gazinoya geç kalıyoruz.
Sahi!
Hadi.
Aa, sahi çocuklar, patrona ne diyeceğiz?
Unuttun mu canım?
Hı.
Acaba bizi gazinonuza çalışmaya alabilir misiniz?
Acaba bizi gazinonuza çalışmaya alabilir misiniz?
Şartlarınız nedir?
Şartlarınız nedir?
Hadi kardeşim, sana burada iş yok dedik ya.
Ama ben mektep mezunuyum.
E, mektep mezunuysan operada çal git, hadi, hadi. E, demek sen şarkı söylemek istiyorsun ha kızım?
Evet efendim.
E, şöyle dön bakayım bir endamını göreyim. Hadi dön dön.
Ben mi?
Siz de susun be! Sen bir işe yaramazsın kızım, çekil oradan. Sen de git bir şarkı söyle bakayım orada, hadi.
Peki efendim. Öyle güzel sesi var ki vallahi.
Aman güzel sesi varmış, çok dinledik bunları, çok.
Vallahi söyler.
Bakın bakın görürsünüz.
Sen de sus orada.
Gülizar'ı biliyor musunuz?
Tabii biliyoruz.
Kıskanmakta haksız mıyım Gülizar? Bu sevdada bahtsız mıyım Gülizar? Gönlünde ben tahtsız mıyım Gülizar? Aşk bahçemiz gülsüz Gülizar.
Sen başka şarkı bilir misin kızım?
Biliyorum tabii.
Tamam, öyleyse işe alındın, yarın gel başla eğer çok para istemezsen ha.
Ah, yarın başlıyor muyum?
Ee, şey, affedersiniz, Gülizar Hanım'ın odası neresi?
İşte şurası.
Yaşa benim pamuk prensesim. Merhaba.
Siz?
Rahatsız etmiyorum ya.
Derhal dışarı çıkın. Anlıyor musunuz?
Evet, anlıyorum. Evvela şu kapıyı kapatalım. Ah, galiba bunu istiyorsunuz.
Evet, verin ve çıkın dışarı.
İlk emriniz baş üstüne.
Ama hiçbir kuvvet beni buradan dışarı çıkaramaz Gülizar Hanım. Sizin karşınızda olabilmek benim için dünyanın en büyük zevkidir.
Beyefendi, ben sadece sahnede seyircilerine hitap eden bir sanatkarım. Özel odasına girilebilecek basit bir kadın değilim.
Evet, evet, biliyorum. Büyük bir sanatkarsınız, çok büyük.
Buyurun dışarı.
Oh, ee, bir dakika, bir dakika, daha işim bitmedi. Size bir sual sorayım. Sizi evinizden almak, kaçırmak istesem kime gideceğim peki?
Mahalle bekçisine.
Ha? Ee, tamam öyleyse. Bekçi burada olmadığına göre sizi almadan bir yere gitmem. İşte o kadar.
Öyleyse ben de bekçiyi buraya çağırayım. Dursun Hanım. Dursun Hanım.
Dursun Hanım da sizin kadar güzel mi acaba?
Dursun Hanım.
Buyurun efendim.
Lütfen ilgili şahıslara odamda beni rahatsız eden biri olduğunu söyleyin.
Rahatsız mı ediyor?
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi görürsünüz siz.
İlgili şahıslarla görüşmek bana da zevk verecek.
İşte.
Merhaba. Şey, bir dakika. Galiba gitmem gerekiyor ama gene geleceğim. E, durun canım bir dakika, derdimi anlatayım. E, Allah'a ısmarladık. Gene görüşeceğiz.
Kötü bir şey yapma diye sana.
Ay yok canım, ne yapacak?